Yeni bir öğreten sorumuzla beraberiz. Konumuz üslü denklemler. Üslü denklemlerin en meşhur formülü şuydu. Eğer bir eşitlikte sağ tarafın tabanıyla sol tarafın tabanı eşit ise, mesela iki üzeri a eşittir iki üzeri b. Eşitlik var, tabanlar eşit. Tabanlar eşitse, tabanlar eşitse arkadaşlar, üstlerin de eşit hale gelmesi gerekiyordu. Bu bir eşitliktir. Eşitliğin sol tarafında bir üslü sayı, eşitliğin sağ tarafında bir üslü sayı ve bu üslü sayıların tabanları eşit ise üstlerinin de eşit olması gerekiyor. Bu kuralı hatırlayarak sorumuzu çözeceğiz. Eşitliğin sol tarafında bir üslü sayı var. Sağ tarafında da bir üslü sayı var. Yalnız bu üslü sayıların sol taraftaki üslü sayının tabanı sekiz, sağdakinin otuz iki. Yani formülü kullanmak için sağdaki ile soldaki tabanların eşit olması gerekiyor. Tabanlar eşit değil. Ne yapmalıyız? Tabanları eşit hale getirmeliyiz. Onun için çokça yaptığımız bir işlem. sekiz yerine ikinin kübü yazacağız. sekiz ikinin kübüdür. Yukarıdaki iki x eksi bire bir şey olmadı. O hala duruyor. Eşittir. otuz iki yerine de kıymetli arkadaşlar iki üzeri beş yazacağız. iki üzeri beşin x eksi ikinci kuvveti. Birden fazla kuvvet varsa kuvvetler çarpılır. Burada birinci kuvvet üç, ikinci kuvvet iki x eksi bir. üç ile iki x eksi biri çarpacağım. Yalnız dikkat etmem gereken bir husus var. üç çarpı iki x eksi bir yazarken iki x eksi bir ikili bir terim olduğu için parantez içinde yazılması lazım ve üçün bu parantez içindeki ifadeye dağılması lazım. Yani çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği altı x eksi üç. Burada bu eksi üçü unutan arkadaşlar soruyu yanlış yapacaklardır. Yani altı x eksi bir yazma burayı genel öğrenci hatasıdır. beşi de aynı şekilde. Birden fazla kuvvet var. Kuvvetleri çarpmam lazım. Üstün üssü denilen olay. beş ile x eksi ikiyi çarparken iki üzeri hem beş ile x'i çarpacağım hem beş ile eksi ikiyi çarpacağım. Onu da unutmayacağım arkadaşlar. Eksi on. Şimdi bu formülü kullanmak için durumumuz hazır mı? Evet. Bir eşitlik var. Eşitliğin sol tarafında bir üslü sayı, sağ tarafında bir başka üslü sayı ve bu üslü sayıların tabanları eşit ise üstlerinin de eşit olması lazım. Yani buradan altı x eksi üçün neye eşit olması gerekiyor? beş x eksi ona eşit olması gerekiyor. X'leri bir tarafta toplayalım. Artı beş x'i bu tarafa eksi beş x diye atarsam altı x eksi beş x'ten bu tarafta bir x yani x kalacaktır. Eksi on bu tarafta duruyordu. Eksi üçü karşı tarafa artı üç diye geçirirsem eksi on artı üç ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi yedi yapacaktır. Bizim cevabımız x eşittir eksi yedi olur. X kaçtır diyordu. X'i bulmuş olduk. Başka bir öğreten soruyla devam edelim. Yine ilk önce bir çarpım var, düzenlememiz gerekiyor. Sol tarafta da üslü sayı olarak ifade edebileceğim tanınan meşhur sayılardan bir tanesi var. Hemen burayı bir toparlayalım arkadaşlar. Yani çarpmayı yapalım ama çarpma yaparken tabanlar eşit değil. İlk önce tabanları eşit hale getirmem lazım. yirmi yediyi tahmin edeceğiniz üzere üçün kübü yazıyorum. Üzeri x eksi bir çarpı dokuzu üçün karesi olarak yazıyorum. Üzeri iki x artı üç eşittir. iki yüz kırk üç nereden gelir arkadaşlar? üç üzeri beşten gelir. Şimdi burada üç üzeri üç x eksi üç, üç ile x eksi biri çarparken azami dikkat diyoruz. iki ile iki x artı üçü çarparken birden fazla kuvvet varsa kuvvetler çarpılırdı. dört x artı üç değil tabii ki. altı, iki ile de üçü çarpmam lazım. Eşittir üç üzeri beş. Çarpma yapıyorum. Tabanlar üç. Çarpma işlemim çarpma tabanlar eşitse üsler toplanırdı. Toplarken x'li ifadelerle x'li ifadeleri sayılarla sayıları toplayacağım. üç x dört x daha toplama yapıyorum. Bakın üslerde toplama yapıyorum. İşlem çarpma ama üsleri topluyorum. yedi x eksi üç artı altı eksi üç artı altı ne yapar arkadaşlar? Artı üç yapacaktır. Karşı tarafta da üç üzeri beş. Bir eşitlik var. Eşitliğin sol tarafında bir üslü sayı, sağ tarafında bir üslü sayı ve bu üslü sayıların tabanları eşitse üstlerinin de eşit olması gerekir diye öğrenmiştik. O halde yedi x artı üçün kaça eşit olması lazım? Sol taraftaki kuvveti, bu kuvvetin bu kuvvete eşit olması lazım. üçü karşı tarafa atarsam eksi üç diye geçer. yedi x beş eksi üçten iki olur. X'i bulmam lazım. X'in yanında çarpım durumunda bulunan yediyi karşı tarafa bölüm durumuna atarsam arkadaşlar x eşittir iki bölü yedi çıkacak bu sorunun cevabı da. Öğreten soru üç ile devam ediyoruz.
yüz yirmi beş, yirmi beş. Bunlar meşhur. Hemen lafı çok uzatmıyorum. beşin kübü diye yazıyorum. yüz yirmi beşi üzeri iki x eksi üç. Sonra bu tarafta da yirmi beşi beşin karesi diye yazıyorum. Üzeri x eksi beş. Karşı tarafta sıfır virgül ikiyi iki bölü on diye yazıyorum. Sonra da sadeleştirmelerimi yazıyorum. Yapıyorum. ikiyi ikiye bölüyorum bir, onu ikiye bölüyorum beş. Yani bir bölü beş oldu. Burada birden fazla kuvvet varsa kuvvetleri çarpıyorum. Şurada devam edeyim. Aşağıyla uğraşmayalım. beş üzeri üç çarpı iki x eksi üç ne olacak? altı x eksi dokuz. Her ikisiyle çarpıyorduk. Az önceki sorulardan alıştık. iki ile x eksi beşi çarparken beş üzeri iki x eksi on. Karşı tarafta da bir bölü beş var. bir bölü beş şu anda bir bölü beş olarak kalsın. Sonra ona da bir işlem yapacağız. Burada arkadaşlar yani istenirse içler dışlar çarpımı denilen işlemle sonuca gidilebilir. Şart değil, başka yolla da gidilebilir ama ben bu yolu şu anda tercih ettim. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş üzeri altı x eksi dokuz çarpı çaprazında bulunan beş ile çarpıyorum. Bu tarafta beş üzeri iki x eksi on ile çaprazında bulunan bir ile çarpıyorum ama bir çarpmada etkisiz elemandır. Sonucu değiştirmez. beş üzeri iki x eksi on. Şu beşin görünmeyen kuvvetine bir. Tabanlar aynı ise üstler ne oluyordu arkadaşlar? Toplanıyordu. Burası ne olacak? beş üzeri altı x eksi dokuz artı bir. Eksi dokuz artı bir eksi sekiz olarak karşı çıkacak. Karşı tarafta ise iki x eksi on. Yine geldim aynı yere. Sol tarafta bir üslü sayı, sağ tarafta bir üslü sayı ve bu üslü sayıların tabanları eşit. O halde öğrenmiştik. Tabanları eşitse üstleri de eşit olması lazım. Yani altı x eksi sekizin iki x eksi ona eşit olması gerekiyor. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa. iki x'i bu tarafa alalım. altı x'ten iki x bu tarafa eksi diye geçecek. altı x eksi iki x dört x. Eksi sekiz karşı tarafa artı sekiz diye geçecek. Eksi on artı sekiz eksi iki eder arkadaşlar. Buradan x'in yanındaki dördü karşı tarafa bölü olarak geçirirsem eksi iki bölü dört. Sadeleştirmeleri ve eksi şöyle yakışıklı olsun diye ortaya alırsam eksi bir bölü iki çıkacak cevabım, eğer bir işlem hatası yapmadıysak. Bu sorulara çözümlerini dikkatli bir şekilde inceleyerek her birine benzer birer soru da sizler için ayarladık. Sıra sizde birinci sorumuz. Sıra sizde ikinci sorumuz. Bu da üçüncü sorumuz arkadaşlar. Cevaplarını yorumlar kısmından bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.